Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serisinin 10. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsınız en sonki bölümde burada tuzağa düşmüştük ve buradan kaçmaya çalışıyorduk. Etrafımızda düşmanlar vardı. Bu arada 3-4 günlük sonra tekrar karşınızdayım. Bu arada Minecraft Hardcore serisinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ah, bir tane düşman gördüm. Şurada creeper var. Aha. Buraya gelmek üzere. Aslında sabah da olmak üzere ha. Aha, gördüm. Şurada bir sürü düşman var. Burada bir sürü düşman var. Bunlara şimdi gerçi saldırmaya gerek yok. Çünkü gün ağarmak üzere. Bu ne ya, hadi. Sabah olmasını bekliyoruz. Aynen, pardon. Biraz fısıldadım da. Aman. Aman. Aman aman. Aman bak. Ölüyordum bak. Şu an evin çatısında kapadım iyi ki. Ölürdüm bak. Oyun biterdi. Bak yalnız şunu söyleyeyim. Az kalsın ölüyordum bak. Game over gelmek üzereydi. Ucuz atlattık ha. Vallahi ölüme bu kadar yaklaşmamıştım vallahi. Bak bir tane örümcek şurada var. Şimdi şu örümcek şey midir acaba, o şu çatıya çıkan ve şu aşağı inen örümcek mi acaba? Umarım öyledir. Eğer umarım çatıda inmiştir. Eğer inmediyse sıkıntı büyük.
Yok, kapıyı açmayacağım. Riske giremem. Aha. Tam kapının önünde. Bak. Görüyorsunuz. Hayatta açmam kapıyı. Buradan da ne gerek var ki? Pardon. Yanlışlıkla oyundan çıkıyordum. Pardon. Bu kadar önüme yaklaşınca birazcık şaştım bu arada. Hangi tuşa basacağımı şaşırdım. Neyse. Ama olsun ya. Yok ya, ben birazcık şaştım. O kadar değil. Sonuçta oyunun hepsini biliyoruz zaten. O neydi ya öyle? Vallahi ölüme bu kadar yaklaştım vallahi. Aha, kapının önünde bir tane creeper var. Bak patlamasın. Patlarsa ölürüm bak. Bak yine şu örümcek de iş yapmaya çalışıyor. Buradan çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor çünkü 3 blok yükseklikte olduğu için buradan çıkamaz. Ama kapıyı açmayacak. Buradan girer ya. Buradan girer vallahi. Heh, şurada galiba şu creeper. Abi şu örümcek resmen evin etrafında geziyor ya. Şimdi buradan da şey yapamam ki böyle kapıyı açıp böyle koşu koşu uzaklaşamam ki. Sanki böyle kapıyı açıp böyle rush bir rush falan yapamam ki. Koşmaya çalışsam buradan şu creeper gelir, şey yapar vallahi. Şey yapar. Patlayabilir, ölürüm yoksa. Bak bir tane örümcek vardı buradan şeyin üzerine çıktı ya. Kesin çatının üzerinde ya. Çatının üzerinde olmaması imkansız. Şimdi üstü de kırmak istemiyorum ya. Çünkü burayı kırarsam çünkü burada aşağı buraya düşebilir hatta. Bak inandıracak sesi geliyor ama bu düşmanların birçoğu öldü ama şu örümcek de hala tepemizde ya.
Bir türlü inmedi şu şey evin çatısından. Şimdi etrafta temiz bu arada ama yanıltabilir sanki bu. Sanki şey gibi, sanki Sector Clear, sanki CS 1.6 sanki Sector Clear deyip de birine karşı düşman çıkıp seni öldürmesi, bu cidden troll yani. Şimdi ses de baya yakın ha, buraya oldukça yakın. Neyse, o zaman burada noktalayalım o zaman videoyu. Minecraft Hardcore serisi 10. bölümü bu kadar. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.